Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu an muhalefet partileri gibi ya ben iktidarda kalayım, ben iktidarımı devam ettireyim gibi bir kaygısı olmadığını, çok daha başka düşünceleri olduğunu. Çünkü artık
Bak seçim bile yapmaz diyenler varmış ama.
ya o sosyal medya haklı ya. Sosyal medyada FETÖ'nün troll hesaplarının ortaya attığı iddiaları maalesef gerçek kabul eden, vatandaşın gündeminin gerçekten bu olduğunu düşünen siyasi parti genel başkanlarımız ve onlara inanan gazeteci arkadaşlarımız var. İşte troller ortaya atıyor, bunlar da konuşuyorlar. Yani bütün olay bu. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu an ya ben iktidarda kalayım, aman seçim yapmayayım, işte nasıl ben seçime, böyle bir kaygısı yok ya. Sayın Cumhurbaşkanı bütün dünyayı etkisi altına alınan bu kasırgada kaptanı olduğu gemiyi güvenli bir limana ulaştırmaya çalışıyor. Onun bence çok daha bu anlamda farklı düşünceleri var. Bizim bir hesabımız var ülke olarak. Aslında birkaç hesap var da. Bizim Libya'da hesabımız var, bizim Suriye'de hesabımız var, Irak'ta hesabımız var, Azerbaycan'da hesabımız var. Şu an gündem dış politika, konjonktür bu. Biz bu hesapları görmeye çalışıyoruz, geleceğimizi kurtarmaya çalışıyoruz.
Peki.
Önümüzdeki yüzyılı planlamaya çalışıyoruz. Ha burada bunun bir bedeli olur mu iktidara? Olur. Ama her şey iktidar olmak değil. Her şey iktidar. Bakın şunu da söyleyeyim. 74'te rahmetli Ecevit Kıbrıs'a çıkarken bir ambargoyla karşı karşıya kalacağını bilmiyor muydu? Elbette ki biliyordu. Çıkmasa mıydı Kıbrıs'a? İyi ki çıktı. Allah razı olsun. Eğer Kıbrıs'a 74'te çıkmasaydı biz bugün Doğu Akdeniz'de haklarımızı bu denli muhafaza edebilir miydik? Koruyabilir miydik? Daha sesimiz gür çıkar mıydı? Bugün de aynı tablo söz konusu. Bugün de biz o zaman ben size şöyle söyleyeyim. Dolar 8 lira oldu. İyi eyvallah. Tamam kardeşim, ben Libya'dan çekileyim. Libya'yı bırakayım Fransa'ya, Yunanistan'a. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a bırakalım. Azerbaycan'a yardım elimizi uzatmayalım. Onlara 1990'ın başında olduğu gibi kaderleriyle baş başa bırakalım. Katledilsinler orada. Ermenistan gelsin Azerbaycan'ın bir %20'sini daha alsın. Ne güzel. PKK'yla da mücadele etmeyelim. Bırakalım Suriye'nin kuzeyinde Akdeniz'e açılan bir terör devleti kurulsun. Ne olacak? Dolar 8 lira olmuş.
5 liraya düşsün dolar.
Dolar 8 lira olmuş.
Düşer mi o da?
Beyler dolar hesapları yapıyorlar ya. Hani ne oluyor dolar falan. Ya yine dolar hesabı yapacakları günler gelecek. Bak sen sana şunu söyleyeyim. Akdeniz'den vazgeç, Doğu Akdeniz'den. Ege'de Yunanistan'ın tezlerini kabul et. Libya'da Fransa'nın tezlerini kabul et. Bak gör dolar nasıl düşüyor. Peki dolar düşüyor da bir Türkiye kalacak mı tek parça? Ne zannediyorsunuz?
Peki şimdi.
Tek parça bir Türkiye bize bırakacaklar mı? Biz çocuklarımıza, torunlarımıza bu 814 bin kilometrekarelik ülkeyi tek parça olarak bırakabileceğiz mi? Bugünkü hesap işte bu hesap. Başka bir hesap değil.
Peki.
Bunu kim hamaset olarak görürse görsün ama gerçek budur yani. Saf ve yalın gerçek budur.
Peki şimdi
Hande Hanım, bir cümle söylemem gerekiyor bu noktada da.
ama bir cümle lütfen sadece.
Bir cümle söyleyeceğim. Şimdi zannedildiği gibi bütün bu gelişmelerden Türkiye'nin aleyhine sonuçlar çıkaracağını düşünenler yanılıyor. Azerbaycan, Libya, Karadeniz, üçünde de petrol ciddi bir biçimde, doğalgaz ciddi bir biçimde aktif hale geldiğinde Türkiye üzerinden, üzerine basarak ifade etmek lazım ve geldiğinde Türkiye'nin beklentilerin aksine iktisadi aktivitesinin çok yüksek bir seviyeye çıkaracağını söyleyebiliriz.
Tek cümleydi Özcan Bey. Peki.
Bravo. Ben de bir tek